Merhaba arkadaşlar, Coinedu TR kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gate.io borsasında Biswap Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Ama önce Gate.io borsasına olmaysanız açıklama linke tıklayarak ya da şu an ekrandaki link ile 5 dakika içinde hesap kurulumu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Gate.io borsasında alım satım göstermeden önce CoinMarketCap'te gelin beraber Biswap Coin'i inceleyelim. Buradan Biswap'ın güncel fiyatını görebilirsiniz. Buradan ne kadar yükselişli olduğunu, şu an %185 yükselişte. Ethereum olarak ise %177 yükselişte arkadaşlar. Buradan Biswap Coin'i ne kadar hangi sırada olduğunu görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere 255. sırada şu an. Aşağıda ise genel bakıştan buradan Biswap USD grafiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan 24 saatlik hacmini, bir günlük, bir haftalık, buradan bir aylık değişimlerini de görebilirsiniz. Buradan piyasa değerini görebilirsiniz. Sağ kısımda ticaret görünümünü, buradan tarihi görebilirsiniz. Aşağı kısımda ise Biswap'ın fiyat canlı veri, Biswap nedir? Bunları görebilirsiniz. Son olarak da Biswap'ın kurucuları kimlerdir? Buradan markete geliyoruz. Burada Biswap Coin'in hangi borsalarda yayımlandığını görebiliyorsunuz. Bu borsalar içinde kullanımı en kolay olan borsalardan biri olan Gate.io borsasında ben size nasıl alınır, nasıl satılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle Gate.io borsasından buradan al-sat kısmından Spot Trading kısmına tıklıyoruz. Buradan sol üst arama kısmına BSW yazıyoruz. Buradan Biswap USDT'yi seçiyoruz. Buradan Biswap'ın şu anki güncel değerini görebilirsiniz. Sağ kısımda ise yükselişine, alt kısımda ise grafik şemasına. Burada artı ile yakınlaştırabilirsiniz, eksiyle de uzaklaştırabilirsiniz. Buradan bir günlük, bir haftalık, bir aylık değişimlerini de görmeniz mevcut. Sağ kısımda ise emir defteri var. Daha yüksekten satmak için emir verebilir veya daha düşükten almak için de aynı şekilde emir verebilirsiniz. Buradan grafiğin basit, derinlik olarak görebilirsiniz. Yeni bir coin olduğu için, yeni Gate.io'da yeni yayınlandığı için gördüğünüz üzere mumları çok az. Yani tam bir net grafik şeması yok. O yüzden gördüğünüz üzere artışını da görebiliyorsunuz zaten. Yani bu coin'inizi almanızı öneririm ama alırken kesinlikle spot limit vermeniz gerekiyor. Çünkü gördüğünüz üzere ne kadar yükselişli olduğunu görebiliyorsunuz. Belki ertesi gün bu kadar da düşüş olabilir. Yani kesinlikle %20, %10'un altına spot limit koymanızı öneririm.
Alt kısımda ise nasıl alınıp nasıl satıldığını göstereceğim. Örneğin 100 dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki alış fiyatı 0.98. Eğer ben burayı 0.99 yaparsam gördüğünüz gibi aradaki komisyon farkı çok az oluyor. Yani çok az bir miktar oynuyor. Al butonuna bastıktan sonra anında bir alış işlemi gerçekleştirirsiniz. Çünkü daha yüksekten bir fiyat veriyorsunuz. Gördüğünüz üzere aradaki fark çok az. Bunu da emirlerim limit order kısmından görebilirsiniz. Gelelim satış işlemine. Örneğin 50 dolarlıkta satış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki satış fiyatı 0.98. Eğer burayı 0.99 yaparsanız, hatta 1 dolar yapın direkt. Gördüğünüz üzere aradaki fark çok az oluyor ama daha az bir satış işlemi gerçekleştirmiş olabilirsiniz. Fiyat sabit durmuyor arkadaşlar. O yüzden de tam size net gösteremiyorum. Sabit dursaydı tam gösteririm. O yüzden biraz bekledikten sonra dediğim gibi alış işleminde biraz araya çok az fark koyarak 10-20 sent, düşüşleri aynı şekilde 10-20 sent altına koyarak daha hızlı bir alış satım işlemi yapmış olursunuz. Son olarak da cüzdanımdan Funds Overview kısmından hesabınızdaki bakiyeyi görebilirsiniz. Bu arada yeni Discord kanalı açtık arkadaşlar. Buradan Discord kanalımıza katılabilirsiniz. Açıklamaya linkini koyacağım. Burada sohbetler ederiz. Coinler hakkında konuşuruz. İstediğiniz sorular varsa onu sorarsınız. Çekmemi istediğiniz videolar ya da farklı bir sorunuz olursa. Aynı şekilde Telegram grubumuzu da kurduk arkadaşlar. Buradan Telegram grubumuzda sohbet ederiz. Yeni kişilerle tanışmış oluruz. Coinler hakkında konuşuruz. Yeni çıkan coinler hakkında. Veya sorularınız varsa sorabilirsiniz. Dediğim gibi güzel olur. Yeni insanlarla tanışmış oluruz hem. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.